Selam arkadaşlar. İki parçada paylaşacağım videolardan ilkine hoş geldiniz. Birinci videoda Stockholm'den Helsingborg'e doğru olan seyahatimizi paylaşacağım. İkincisinde de Helsingborg'dan Danimarka'ya olan kısmı paylaşacağım. Uzun editler yapmaktan hoşlanmadığım için böyle iki parçada paylaşmayı tercih ettim. Bu aslında bu seyahatin sebebi uzun yıllar sonra, yani yedi yıl sonra yaklaşık olarak İsveç vatandaşlığımı aldım iki bin yirmi beş yılında. Çok fazla seyahate çıkan bir insan değilim açıkçası. Evde oturmayı <laughs> daha çok seviyorum. Ee, seyahat etmekten. Evci, evcil bir insanım yani. Bu yıl e, sırf e, bu vatandaşlığın çıkması e, çıkmasından sonra hani küçük bir kutlama e, yapmak istedik. Onun için e, yılbaşına böyle küçük minak bir tatil e, ayarladık. Onu da şimdi sizinle paylaşacağım görüntülerini. İlk başta e, Stockholm'den yola çıktık. Aralık mevsimine göre gerçekten çok güneşli bir gündü. E, ve güneş araba sürmeyi gerçekten e, bayağı bir zorlaştırıyordu. E, ama sağ salim geldik neyse ki otelimize. Otele vardığımızda gerçekten çok şaşırdık çünkü çok bekle-, beklediğimden daha da güzeldi. Ve her yerde şömineler vardı. Ee, otel odası da çok hoştu. Uzun bir yolculuktan sonra değdi diyebilirim. Ee, odanın tasarımını çok sevmeme rağmen fazla eşya koyacak yer bulamadım açıkçası. Ama onun dışında her şey güzeldi. Ee, eşyalarımızı yerleştirdikten sonra direkt hemen e, oteli keşfe, keşfe çıktık. Yalnız ben şömineyi çok sevdiğim için e, bütün tatil boyunca başından ayrılmadım yani. E, her yerde böyle küçük e, kart oyunları, bilardo, dart böyle tatlı şeyler vardı. E, onun dışında sabahları şömine başında böyle bilgisayarımı alıp çalışmak çok hoşuma gitti. Yani ne kadar tatil de olsa öğrenci olduğum için e, o ortamı kaçırmak istemedim. E, otelde birkaç tane, hatta üç tane falan sanırım havuz vardı ama e, çok fazla ilgimi çekmedi. Çünkü yılbaşı zamanı olduğu için çok kalabalıktı. E, ilk gün, ikinci günü e, otelden çıkıp Helsingborg'a küçük bir seyahat yapmaya karar verdik. E, gökyüzü çok güzeldi. Işık, hava, hava da o kadar soğuk değildi. E, böyle minik tatlı bir e, seyahat oldu diyebilirim. Deniz kenarında e, yürüdük, bol bol videolar çektik. Danimarka'ya e, geçilen o botların olduğu e, kısımda daha çok e, yürüdük.
Otele döndükten sonra bir süre sonra akşam yemeği vakti geldi. Kıyafetlerimi giydim. Otelde iki tane kokteyl denedim ve ikisi de çok hoşuma gitti. Daha sonra akşam yemeği için, e, masalarımıza oturduk. Otelin iki tane, e, restoranı vardı. E, ikisini, e, farklı günlerde denedik. En son denediğimiz restorandan daha çok memnun kaldım. Daha önce yemediğim, e, deniz ürünlerinden, e, ürünlerini yemeyi tercih ettim. E, böyle bir otel için fiyatı gerçekten, e, uygundu. İzlediğiniz için teşekkürler ve Part ikide görüşmek üzere arkadaşlar. Birkaç gün sonra Part ikiyi de yüklemiş olacağım. Kendinize iyi bakın şimdilik.